Çözüm rehberimden selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda Dünya Savaşı 3 oyununun açılmama sorununu çözeceğiz. Dilerseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, çözümlere geçmeden önce driver güncelleme videomuzu sağ üstte bırakıyorum. Oraya giderek driverlarınızı güncelleyebilirsiniz. Ve çözümlerimizi yapmadan virüs koruma programımızı devre dışı bırakın arkadaşlar. Virüs koruma programı devre dışı olsun. Oyuna girerken de devre dışı bir şekilde oyuna giriş yapacaksınız. Şimdi aşağıya açıklama kısmına gideceksiniz arkadaşlar. Burada ben size 3 tane link vereceğim. Öncelikle .NET Framework 4.8'i bilgisayarınıza indirip kuruyorsunuz. Bunu indirip kurduktan sonra üstüne gelip Visual C var hemen aşağısında onun linki. Burada 2015'ten 2022'ye kadar paket var gördüğünüz gibi. Hem x86 hem x64'de bilgisayarınıza indirip kurun arkadaşlar. Şu şekilde bastığınızda inecek ve kurulumlarını yapacaksınız. Bu arada tabii kurulumlarını yaparken sizde eğer yüklüyse şu şekilde çalışır dedikten sonra burada onar çıkar arkadaşlar. Onara basabilirsiniz veyahut da kaldırıp tekrardan yükleyebilirsiniz dediğim gibi. Şöyle şundan çıkışımızı yapalım. Hafiften şöyle aşağı indiğinizde 2013 ve 2012 de var. Bunları da bilgisayarınıza kurun arkadaşlar. Hem 32 bit hem de 64 bit için dediğim gibi fark etmiyor. İkisini de bilgisayarınıza yükleyin. Son linke bastığınızda da DirectX şu şekilde hemen direkt aşağıya inecek. Bunu da bilgisayarınıza kurulumunu yapın. Bu şekilde bunları kurduktan sonra Nvidia kullanan arkadaşlar için GeForce Experience programı var bildiğiniz gibi. Burada arkadaşlar sol üstten sürücülere basacaksınız ve eğer ekran kartı güncellemeniz varsa burada şu şekilde çıkacak arkadaşlar. Yani indir butonu çıkacak. İndir butonuna basıp temiz bir şekilde ekran kartınızı güncelleyeceksiniz. Buradan kontrol ete basarsak da güncelleme olup olmadığını görürsünüz. Mesela benim şu anda bir güncelleme yapmam lazım ekran kartına. İndire bastığınızda indirecek. Sonrasında hızlı kurulum çıkacak burada. Hızlı kuruluma basarak basit bir şekilde ekran kartınızı güncellemiş oluyorsunuz. Şimdi Steam'e geldik. Sol üstten Steam'e basıyoruz ve burada bakın Steam güncelleşme denetle butonu var. Buna basacaksınız ve Steam'in güncel olup olmadığını kontrol edecek. Bu şekilde Steam istemcinizin sürümü günceldir yazısını görmeniz lazım. Şimdi bunu kapattık ve sol üstten yine kütüphaneye geliyoruz bu sefer. Burada Dünya Savaşı 3 oyununu bulacaksınız. Hemen şöyle yazarsak çıkar zaten. Çıktı gördüğünüz gibi. Bunu bulup sağ tık yapıp özellikler diyoruz. Sol taraftan yerel dosyalar butonuna basıp buradaki oyun dosyamın bütününü doğrulaya basıyorsunuz arkadaşlar ve oyunun dosyalarını doğruluyor. Eksik bir dosya varsa size belirtecek ve onun indirme işlemini gerçekleştirecek. Tekrardan yapıp bu şekilde yine sağlamasını yapabilirsiniz. Dosyanız eksikse iki kere bunu üç kere falan deneyip dosyada bütününüzü doğrulayabilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra artık bir oyuna girmeye çalışın arkadaşlar. Ama dediğim gibi virüs koruma programı da kapalı olacak. Oyuna girdiniz, hala oyununuz açılmıyor. Bu ekranda yine şöyle hatta baştan göstereyim. Bu şekilde özellikler yapınca sol taraftan yer dosyaya gelip buradaki göz ata basıyoruz bu sefer. Bizi oyunun kurulu olduğu yere atacak. Burada launcher'ı göreceksiniz arkadaşlar. Uygulama simgesini launcher'ı göreceğiz. Buna sağ tık yapıyoruz. Özellikler diyoruz.
Hemen üst taraftan uyumluluk sekmesine geleceğiz arkadaşlar ve bu programın çalışacağı oyun modunu tıklayıp önce Windows 8'de hemen şu programı yönetici olarak çalıştırı tıklayıp uygula tamam deyip bu şekilde oyuna girmeye çalışıyorsunuz. Eğer olmazsa Windows 7 deneyin. Windows 7'de olmazsa buradan teker teker hepsini deneyin arkadaşlar. Eğer bunlar sorun çözümümüze yaramadıysa tam ekran iyileşmenin devre dışı bırak tıklayıp tekrardan şöyle Windows 8 ve 7'de deneyin. Olmazsa bunu kapatıp şu şekilde bunu kapattıktan sonra tam ekran iyileştirmenin devre dışı bırak tikli ve bu programı yönetici olarak çalıştır tikli şekilde uygula tamam deyip oyuna girmeye çalışın arkadaşlar. Bu da işinize yaramadıysa arama kısmına geliyoruz arkadaşlar ve Windows Update yazacaksınız ve Update ayarları çıkacak. Buna giriyoruz. Ve burada bakın Windows Update güncelsiniz yazısını görmeniz gerekiyor. Güncelleşme denetleye basarsanız da güncelleme olup olmadığını size söyler arkadaşlar. Kendisi zaten orada bastıktan sonra güncelleme olacağını belirtecektir. Veyahut da oradaki isteğe bağlı güncelleştirmeler var. Onları da isterseniz yapabilirsiniz. Sadece buradaki göreceğiniz yazı güncelsiniz yazısını tikli bir şekilde görmeniz lazım. Bakın şu anda güncelleştirme varmış. Bu şekilde indirme işlemini kendisi yapıyor dediğim gibi. Burada güncelsinizi görmeniz lazım. Bunu yaptıktan sonra oyuna girmeye tekrardan çalışın arkadaşlar. Oyun açılmıyorsa tarih ve saat ayarlarını kontrol etmemiz lazım. Şu şekilde sağ alttan saatlik yaparak buna tarih saati ayarla diyerek bu şekilde saat otomatik olarak ayarla, saat dilimini otomatik olarak ayarla, ikisinin de açık olduğundan emin oluyorsunuz arkadaşlar. Oyuna giriş yaparken serverla alakalı bir sorun alıyorsunuz da güvenli internetiniz açık olup olmadığını da kontrol edin. İnternet sağlayıcınız uygulamasından yapabilirsiniz bunu veyahut da müşteri hizmetlerini arayıp söyleyebilirsiniz durumu. O şekilde güvenli interneti kapatmasını isteyebilirsiniz. Çözümlerimiz bu kadardı. Umarız sorunuz çözülmüştür. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuzu beğenip bildirimleri açarsanız seviniriz. Sorularınız olursa yorum kısmına belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.